Huu! Delolar.
Lan abi ters yöne gitmişim birazcık. Şöyle. Karıştı.
Üç takım falan oldu abi.
Hat.
Ya ben yine uçuyorum var ya.
Uçuyor mu?
Hmm. Hacı. Haritayı izlemiyorum hemen ya.
I got supplies.
Burada biri var.
Silah var mı silah?
Al abi beş elli altısını da atayım sana.
I got supplies.
Eyvallah. Bana hürmet.
Bot da herhalde o.
Kask var iki seviye. Bot değilmiş Emre.
Ne bileyim, anlamadım ki. Öyle duruyor.
Adam karşıda.
Duruyor öyle.
Yok değil değil.
Marked a location.
Şurada.
I got supplies.
Kıyafetleri bot, kıyafeti değil. Solumuzdan birileri çatışıyor Emre. Önümüzdekileri zaten söylemiyorum.
Marked a location.
Önümüzde de mi var birileri?
<laughs> Acaba.
Değil mi? Normalde olmaz ama işte ara sıra geliyorlar abi bootcamp'e falan.
Marked a location.
Hi mark the location'la şunu nasıl düzelteceğim ya?
Marked a location.
En son şu binadaydı. Adam o binadaydı en son.
Tamam. Tamam.
Göremedim. Siz geçtiniz, ben kaldım ya, ben de
Gelsene. Adam solunda.
Geldi galiba biri. Ya burası çok sakıncalı ama. Şu eve gözün
Gel gel.
Düşman görüldü.
gözün o evde olsun abi.
Düşürdüm.
Bak. Geldi adam. Geldi adam. Önümüzdeki çuvalda.
Bitirdim. Ama mermim, benim mermim hiç yok. Bitti her şey.
Adam, adam burada.
Marked a location. Marked a location.
Camdan bakıyor bak.
Ben karşıya geçmek zorundayım. Karşıya geçiyorum.
Oy.
Marked a location.
Buradalar. Burada çıkma Emre.
Ee, Emre senin kitin yok galiba. Vereyim mi sana kit?
Yok, kitim yok.
Gel.
Ne yapıyorsun? Niye inmiyorsun aşağıya?
Yanaş buraya bıraktım. Bunu al buradan.
Ha varmış varmış. Kitim var, adamdan aldım şimdi bir tane. Bunlar sıkıyor.
Adamı gördüm.
Helalsin. Nerede?
Orada mı? Sen orada kal. Oradan kit alsana diyecektim. Neyse tamam.
Pencereden bakıyorlar. Biri bir pencerede, biri bir pencerede.
Bende adam var.
Molotof'a yaktım bir tanesini.
Bir dakika bomba atacağım. Bomba atacağım.
Burada bir adam daha var. Beyler şu
Marked a
Bomba at.
bina.
location. Marked a location.
Aa bombaya bayıldı Emre.
Helal. Aa.
Helalsin sen. Mükemmel bir detaysın.
Emre tutman lazım beni.
Hay amma.
Aha.
Aha bayıldı salak.
Adamın abi içer.
Bayıldı bayıldı gel. Gel.
Abi seri gelin. Seri gelin çabuk.
Gelmeniz lazım.
Çabuk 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 beni tut.
Geldim geldim.
Tut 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 tut. Heh.
Beni de bana da gel.
Bırak.
Bana da gel.
Oh. Sakın kımıldama. Kımıldama sakın.
Bana da gel. Lan adam geliyor.
Kımıldama.
Bet kolla sen. Çok güzel.
Geldi geldi geldi. Adam ya.
Çok güzel.
Adamsın.
Ben ne oldum ha?
Biri daha geliyor Allah'ım.
Adam geldi.
Ben ne oldum?
Sen ne oldun?
Sen araya kaynadın. Abi adam pen gitti. Tamam gitti. Gitti ama görecek burayı. Sen şöyle gel. Heh, burada kaldır beni. Çok güzel.
Ben şimdi adama bakıyorum arkadaşlar.
Omega isim neydi senin ya? İsmini sormadım ben senin.
Gördüm adamı. Gel öyle. Bot galiba o ya. Nereye gittin lan?
O büyük ihtimal bot Emre ya, boşver.
Evet bence de bot. Çek nerede? Burada mı?
Tepenin arkası.
Adamı gördüm. Adam var önümde.
Gördüm.
Deli
Discord diyor işte.
He.
Silah sesi geldi şu.
Evet. Discord'dan konuşuyoruz biz zaten.
Biz zaten Discord'dan konuşuyoruz aynen.
Burada ses gecikmesi falan oluyor ya. Ondan dolayı.
Silah sesi geldi. Ama nereden geldiğini göremedim ya. Bölge olarak iki yüz otuz beş iki yüz altmış arası.
Hmm. Bak gösterdim.
Hı. Gördüm adamı. Yo, nereden sıkıyor lan bu?
Ta tepedeler Emre.
Ben de tepeye bak.
Marked an airdrop.
O işaretin sağında. Tepede. Ulan nereden görüyorsun hala ya?
Vallahi ben göremiyorum adamı. Nerede bu?
O te- işaretin sağında işte adam. Orada bir yerde çıl, çal, çalının çimenin içinde bir yerde.
Aa, gördüm.
Drop'ta A V M varmış be.
Marked an airdrop.
Tamamdır.
Aha, biri geldi.
Haydi.
Arkandan attı.
Oğlum bu çocuk beni vuruyor. Ben onu göremiyorum. O beni görüyor.
Ben iki numaranın yanına geçiyorum. Sana sıkanı gördün mü?
Yok. Görmedim.
Gördüm.
Ay Hangarın içinde biri var herhalde ya.
Şu evin arkası.
Kendinin gözükmediğini sanan vatandaş.
Sen A V M'yi alabiliyorsan al. Bende M yirmi dört var ya.
Ya senin ben var ya.
Şimdi ben onun ızdırabını dindireceğim Emre, bir saniye. Bir yakalarsam onu.
Bu
M P ile sıkanı indirdiler galiba Emre.
Evet.
Gidiyor bak, sağa doğru gidiyor.
Gördüm.
yüz yetmiş beş.
Kulübü arkasına attı kendini.
Öteki de sıkıyor.
Ha gördüm. Gördüm. Kaya arkası.
Geliyorum. Ona. Şu mu Emre?
Enemies ahead.
Şu.
Tam kamera açık bet.
Tamam, çıkarsa kafasına A V M yiyecek. O, ad o adam da
Oo vay babamcığım. Ne yapıyorsun ya?
Vurdum A V M ile. Ama düşmedi. Siz sağ, sağ tarafı kur.
Şurada ya.
Düşman görüldü.
Aşağı inmiş, aşağı aşağı inmiş bir tanesi.
Gel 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 gel. Sisim de yok.
Şeyin arkasında, o bootcamp'in arkasındaki ağaçlarda. O üçlü hangar var ya. Onun arkasındaki ağaçlardaydı adam. Kitim kalmamış benim. Şey, ya şu sağa ya solu birini vurup bu adamların lootuna çökmemiz lazım abi. Çok kötü durumdayız. Mermi var da sağlık malzemesi sıkıntı.
Adam yerde yatıyor, dikkat edin. Yerde yatıyor, yerde. Gösterme, evet. Ağacın orada yerde yattı. A V M ile vurdum bir tane.
Ulan ben Kar doksan sekizde tek yiyorum. Adamlar A V M'ye tek yemiyor ya.
Vallahi ikisine de A V M ile vurdum. İkisi de tek yemedi. Şimdi senin dediğin adam nereye gelmiş Emre?
Üçlü hangar var ya.
Evet.
Bizim indiğimiz yer.
Evet.
Onun arkasındaki ağaçlıktaydı adam az önce beni baydığında. Tabii orada değildir şu an.
yüz seksen beş yüz seksen beş civarında da adam varmış.
Hiç oraya bakma boşuna.
Evet var var, duydum ben de sesini.
Etrafınız sarıldı.
Sesini duydum ben de.
Emre biz ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bak şimdi. Şuradan haritaya bak. Şuradan çıkıp bu yüz seksen beşteki adamı vuralım. Dağın üstünü alalım. Başka türlü yapamayız. Çık baba.
O zaman bekle de alana göre hareket etseydin keşke.
Marked a location.
Valla alanı beklersek bu adamlar araya kıstallayacak bizi abi. Araya kıstallamadan bizim bu aradan çıkmamız lazım.
Aha, yerde yatan geliyor. Ulan o kadar vuruyorum. Düşmek istemiyorlar ya. Ya şu adamı alabilirdik ya. Arkamızdan dolaşan.
Adamlar önümde. iki kişi. Allah kahretmesin.
Aranızda mesafe var. Mesafe var. Bas.
Bunlar işte arkamızdakiler. O üçlü hangarın oradakiler. Demin beni bayan adam bu.
Yukarıda.
Neredeler?
Tam karşında e, son tarafı.
Yukarı doğru çıkıyorlar. O eve çıkıyorlar Emre. Ya.
Oha.
Yukarıdalar. O kadar aşağıya bakma.
Ya kit mit de kalmadı bende abi. Sağlık yok.
Adamlar eve gittiler. Evin oradalar. Bak.
Alanı size kapatırsa ama çok keyifli olur ha.
Evde aha kapattı. Ama onlar da alan.
Kapattı.
Ha şurada bir tane kit var. Sen mi bıraktın? Sağ ol.
Adam bakıyor bak, evin sağından bakıyor. Öbür, öbür camdan görürsün. Sağ tarafından.
Ben görmüyorum buradan adamı ya.
Geçmiş. iki yüz on da köşeden bakıyordu Emre.
Adamlar mı şans?
Hmm.
Ya nasıl ya? Ya tek at. Ya bak gördün mü A V M'ye tek düşmedi.
Hmm.
Gerçi üç seviyesinden dolayı olabilir mi?
Kraliçe de aramızda.
Ha, kraliçe.
Ay a.
<laughs> Sağ ol kraliçe.
Bu sefer ikimizin de öldüğü maç.
İlk ilk yazacağın ilk yazacağın laf bu muydu yani?
Watch out!
Gerçekten teşekkür ederim.
Düştü be. Sonunda. Aa öldüler onlar. Onlar öldü. Başka adamlar kaldı.
Onlar da herhalde tepededir Emre.
Şu ene içeceği alabilir miyim? Hiç öyle şeyler.
On bir. Hadi bakalım. Size güveniyoruz.
Aa, bir kişi aynen ya. Son bir adam.
Teşekkürler.
Alan geliyor, ilerlemen lazım.
Benim mi?
Hmm.
Lan nerede? Göremedim abi.
Tam yüz seksen beş yönünde bir yerde.
Watch out!
Ha bak aşağı.
Aa, çıktı geliyor bak. Helalsiniz.
Helalsiniz.
Neyse, bir kilim var en azından.